İkiz çocuklarım var benim. Biri kız, biri erkek. Biri Kandilli Kız Lisesi'nde okuyordu. Oğlum da Fenerbahçe Stadı'nın yanında eski Kenan Evren Anadolu Lisesi'nde okuyordu. Biz eşimle burada Ferah Mahallesi'nde oturuyoruz, Çamlıca'da. Öyle hasbelkader gördük bu okulu dışarıdan ama her geçişimizde, çünkü mevcut tabelalarda kazanan öğrencilerin hangi üniversiteleri kazanmışlar hep böyle cezbediyordu bizi ama bir türlü cesaret edemiyorduk. Gidersek acaba olur mu olmaz mı? Bir gün bütün cesaret toplayıp girdik işte eşimle beraber. Sağ olsun okulun kurucusu Havva Hanım, Havva Hoca. Onunla görüştük. Görüştükten sonra bir çocukları göreyim, bir de onlarla konuşayım. Ondan sonra siz de oturup konuşuruz dedi. Çocuklarımla konuştu. Fazla uzatmayayım. Konuştuktan sonra tamam ben bu çocukları okulumda görmek isterim diye bir şey yaptık. Süreç başladı. Süreç başladıktan sonra ben çocuklara devamlı soruyordum. Nasıl okul şey mi? Çok iyi baba. Çok iyi verim alıyoruz. Çok iyi öğretmenlerle diyalogumuz, öğretmenlerin ilgisi, alakası, derslerle falan filan işte. Çok iyi diye her defasında söylüyorlardı. Ondan sonra işte sene sene son sonun sonlarına doğru biz eşimle de konuşuyorduk yani. Biz belki diyorduk yani çocuklar mevcut okullarında devam etmiş olsalardı şu anda yani bu kamera karşısında değil de doğrusunu söylemek gerekirse oğlum bence şu an gittiği üniversiteyi kesinlikle kazanamadı. Kazanamazdı yani. Buraya, bu okula borçlu, buradaki öğretmenlere borçlu, buradaki ilgiye, alakaya, derslere. Ya bir de tamam aslında eğitim çok önemli de bir de ikili ilişkiler de çok önemli. Buradaki az önce belirttiğim gibi yani çalışanından, en alt tabakada çalışanından en üste kadar. Hepsi on numara. Süper. Bilmiyorum, başka bir okulda imkanı yok ya. Ben hep söylerim ya. Hep de söyledim. Keşke böyle on yedi on sekiz yaşında olsam da şöyle bir ortamda, şöyle bir okulda. Yani ben size de soruyorum ya. Okunmaz mı? Şu güzelliğe, şu okulun mevcut olduğu yere bakın ya. Harika bir yer ya. Çok memnunum, bilmiyorum. Ya bunu kimse arkamdan bir şey de dayayıp zorla da yaptırmıyor.
V I P bir eğitim var değil mi?
Kesinlikle.
Bir de o konularda da çok yardımcı oldular. Bilmiyorum, bana çok yardımcı oldular ya. Gerçekten ben her defasında söyledim. Allah razı olsun dedim yani. Bakın üstüne üstüne basa basa söylüyorum. Yani çocuklarım bu okulda okumamış olsa belki şu an bulunduğu üniversiteyi kazanamaz. İmkanı yok. Ya burada çünkü eğitim biraz daha farklı. Hafta içi sabah sabah dokuzda geliyorlardı. Hafta içi salı ile perşembe günleri akşam on bir, on buçuk, on bir arasını on bire kadar çalışıyorlardı yani. Tabii o aralarda boşluklar da oluyordu. Harikaydı yani. Vallahi.